Merhaba, iyi günler. on altı Haziran iki bin yirmi dört. Güzel bir gün. Dedem üç tane kurban keserdi. Bir de şimdiki günümüzde olmayan bir adet var. Unutulmuş bir adet, gelenek. Hayvan satanlar bir demet yonca verirlerdi. Yeşil yonca. Şöyle büyük, uzun. Şehrin içi anlamında anlatıyorum ben. Köy ve kasaba anlamında değil, İzmir anlamında. Oradan onu alıp da İzmir'deki o iki çeşmelikteki, Basmane'deki evler vardı. Kendi evlerimiz de vardı. O evlere koyunu çocuklar, evin çocukları, ben, benim arkadaşlarım, küçükler götürürken artık o koyunu o otla da götürürdük yani. Öyle. Orada kesilirdi ve, ve dışarıda kesilirdi. Evet, şehrin dışında. Hortum uzatılırdı. Caddede yıkanırdı. O yıllar bin dokuz yüz yetmişler, seksenler, altmışlar geriye doğru gidersen o yıllarda öyleydi adetler, gelenekler. Üç, üç kurbandan ikiye, ikiden bire, birden sıfıra. Hayvancılığımız da öyle. Boğadan ineğe, inekten danaya, danadan sakız koyununa, sakız koyunundan Malta keçisine, Malta keçisinden ördeğe, ördekten tilkiye. Şimdi Allah nasip kısmet ederse inşallah tilki yetiştireceğiz artık bundan sonra. İhracat, ithalat, tilki, çakal nasip olur. Allah ne nasip ederse bakalım. Sansar, gelincik, gelin kadın. Bundan sonraki üretim modellerimiz de bu olacak. Türkiye İstatistik, İstatistik Kurumu var. TÜİK. Evet, TÜİK. iki bin yirmi üç yılında vatandaşlarımızın yüzde otuz dokuz nokta ikisi iki günde et, tavuk veya balık ile ilgili yemeklerin masraflarını karşılayamıyor. Gıda enflasyonu yüzde yetmiş altı ile yüzde doksan iki arasındadır. dört kişilik bir ailenin açlık sınırı on dokuz bin dokuz yüz yirmi altı lira, yoksulluk sınırı elli dokuz bin üç yüz elli üç lira. Avrupa ülkelerindeki insanların yüzde doksan yedisi iki günde et, tavuk veya balık tüketiyor. Türkiye'de ise her on kişiden dördü iki günde bir et, balık veya tavuk üretemiyor, tüketemiyor. Ekonomik güce sahip değil. Değerli arkadaşlarım, değerli et yiyemeyenler, balık yiyemeyenler, tavuk yiyemeyenler, Fransız devriminden önce Kral, kraliçenin söylediği sözler var. Doğru mudur, yanlış mıdır? Fransa'ya gittim birkaç defa da hani fazla krallıkla ilgili çalışmalarım olmadı. Onun için bu iki yüz kuruş. Özker Yaşın. Babil Daha Uzakta. Bu, bu şairi çok sevdim yani. on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedide almışım kitabını.
Çok beğenirim. Babil Daha Uzakta. Özker Yaşın'ın öteki şiir kitapları. Ol Alem, Bayraktar Destanı, Kıbrıs'tan Atatürk'e, Limanda Bir Gemi, Namık Kemal Kıbrıs'ta, Kıbrıs Mektubu, Mehmetçik Kıbrıs'ta. Soluğumu tüketmeden güverteye, gün ışığına uzak limanlara, oh demek azat edildim demek. Bozmak kara yazgımı. Balıklara atacaksın sonunda. Gücü kesilince kollarımın, küreğim başkasına, umudum başkasına. Sevincim, acım başkasına. Çağlar boyunca çözülmeyen giz, yarattın, öğretmeliydin oysa. Niye tutsağız sana? Niye hep senin geminde forsa? bin dokuz yüz altmış üç. Tamam, karar kıldı bende. Geç altı numara. Anladım evli halinden. Parmağında izi, yüzük cebinde. Çıkar giysilerini az bekle. Gitmek geçmez içimden. Bir türküyle açarım kapıyı. Hoş geldiniz canım, merhaba. Bir titreyiş ellerinde. Aman yavaş ol, saçımı bozma. Soluğu azalır az sonra. Pişmanlığı bulaşmış çarşafa. Seviyi öldürmüş bir daha. Kaçar yanaklarımdan sakalı. Bozuk yüzü aynada şaşkın. Çekip gider yenik, sıngın. Gelir az sonra başkası. Kim bilir günde kaç tane. Bakarlar küçük pencereden. Kösnül istekler gözlerinde. Gelirler seviyi öldürmeye. Kentin toy çocukları, kentin mutsuz adamları. bin dokuz yüz altmış üç. Atina Mektubu. İlk çağların rüzgarı mı esen? O günlerde mi yaşamaktayım? Yunan kadınlarının güzelliği. Hiç değişmemiş yüzyıllardan beri. Atina efsaneler içinde.
Bir mutlu hayat mı düşünülen? Kırık heykellerin öyküsünde şehvet mi, aşk mı, uygarlık mı? Parthenon'da dinlediğim masal canlanır beyaz sütunların gölgesinde. Canlanır Filibidis'in sesinde kazanılan zaferin müjdesi. İlk maratonun yorgun soluklarıyla koşmak, sana koşmak geçer içimden. Atina'da eski yalnızlığım içinde ben. Hep o eski yalnızlık, hain yalnızlık. Bir yara izi gibi ömrümce taşıyacağım. Sen cıvıl cıvıl insanların kaynaştığı. Bu şehirde bırak beni yalnızlık. Bırak yakamı, ağlayacağım. Çok değerli bir ozan, değerli bir şair. Çok kitaplarının tesirinde kalmışımdır. Çok güzel okurum bunları. Değerli insan. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel günlerde kalın. Teşekkür ederim.